Kıbrıs tarihinde, özellikle yakın tarihinde Türk Mukavemet Teşkilatı.
Evet.
Kimlerdir bunlar Sayın Vekilim?
Türk Mukavemet Teşkilatı tabii.
Kimlerden oluşur? Biraz bilinmiyor Anadolu'da.
Türk Mukavemet Teşkilatı 1958'de kuruldu ama 1958'den önce Kıbrıs'ta Rumların EOKA çetelerine karşı kurulan teşkilatlar vardı. Volkan gibi, Kara Çete gibi, 9 Eylül teşkilatları gibi. Daha sonra bu Türkiye'deki Genelkurmay tarafından da Türk Mukavemet Teşkilatı'nın Türkiye'deki o zamanki rahmetli Menderes, Fatin Rüştü Zorlu, onların zamanında Kıbrıs'ta Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurulması kararı verildi ve buraya gizlice Türk ordusundan subaylar geldi ve rahmetli Rauf Denktaş ve diğer silah arkadaşları Rıza Vuruşkan, Kenan Coygun Paşa, bunlar hepsi de tabii Türkiye'den de gelenler vardı.
Rahmetle anıyoruz.
Kemal Tanrısevdi, bunlar Türk Mukavemet Teşkilatı, rahmetli İsmail Sadıkoğlu, birçok kişi Türk Mukavemet Teşkilatı'nın çekirdek kadrosunu oluşturdular ve Rumlara karşı bir direniş örgütlediler Kıbrıs'ın her tarafında ve birçok sancaklar oluştu Kuzey Kıbrıs'ın her tarafında. O sancakların altında mücahitler örgütlendi ve yemin ettiler. O yeminin içerisinde namus ve şeref sözü vardı. Kendimi Türk milletine adadım ifadesi vardı. Yani kendimi Türk milletine adadım, yani bir Kıbrıslılık diye bir olay yoktu. Türk milletinin bir parçasıydık ve Kur'an'ın üzerine, Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ediyorduk.
Hatta
Türk bayrağının üzerine yemin ediyorduk. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sonradan kuruldu. Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. Ondan sonra burada Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin kurulmasıyla bir bayrak da oluştu. Ama esas bizim bayrağımız Türk bayrağıydı ve İstiklal Marşı'dır. Hala daha İstiklal Marşı ve Türk bayrağı Kıbrıslı Türkler içerisinde çok ayrı bir öneme haizdir.
Sevgili dostlar, kapıların ismine varıncaya kadar Metehan Kapısı, bütün önemli yerlerin ismi tarihte Türk isimleri. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın amblemi o Selimiye.
Türk Mukavemet Teşkilatı'nın amblemi kılıcın içerisinde ay yıldız, onun ortasında da bozkurt vardı.
Hemen meydandaki
Yani Türk tarihinin Orta Asya'nın ta derinliklerinden gelen bozkurt amblemi vardı.
Bozkurt vardı.
Hala daha birçok yerlerde bozkurt amblemi hala sancaklar halinde devam ettiriliyor. Mesela Beyköy'de vardır. Atatürk anıtı var. Atatürk'ün anıtının altında yine çapraz kılıç, kılıcın içerisinde üzerinde ay yıldız, ay yıldızın içerisinde de bozkurt vardır. Mesela Beyköy'e giderseniz orada görebilirsiniz.
Evet, gördüm. Anıtta da var.
Lefkoşa'ya yakın.
Selimiye'nin
Lefkoşa'daki anıtlarda da vardır. Yani o ruhunan işte buralarda büyük bir mücadele verildi. Ama tabii inanç ve iman en büyük güçtür.
Onun için inancımızı, imanımızı, milli ve manevi değerlerimizi kaybetmememiz lazım. Yani zor günlerde mücahit olduk ama şu anda özgürlük ortamında bu milli ve manevi değerlerde bozulmaya da müsaade etmememiz lazımdır. Bunlara sahip çıkıp yaşatmamız gerekir. Aksi halde milli ve manevi değerlerine sahip çıkmayan bir halkın geleceği de olmaz. Dolayısıyla bunlar bizim için çok çok önemlidir.